Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sultangazi ilçesinden devam ediyoruz efendim. Cebeci Mahallesi'nde bulunan ARDASAN Restoran ve Şarküteri'ye konuk olduk sizler için. Yanımızda mekan sahibi Sayın Nazif Kaya bulunuyor. Şimdi çalışmaları ve ürünleri hakkında kendisiyle söyleşi yapacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
Ee, ismim Nazif Kaya. İşte bu işi daha önceden yaptık. Biraz farklı bir şekilde yaptık tabii. Şimdi babamla beraber oturduk, dedik hani yöresel olsun. Hem kafe şarküteri, kafe de olsun. Sigarasız ortam olsun, aile ortamı. Hani güzel bir şey yapmak istedik. Bakalım tabii konseptimiz bu şekilde.
Konseptimiz bu şekilde. Ee, hemen yöresel lezzetler diyeceğiz.
Tabii.
Ee, ne, hangi yöre?
Bulgaristan göçmeniyiz kendimiz. Yani Bulgaristan'ın meşhur kebapçı dedikleri köfte, kırnaçı hepsi var.
Harika.
Tabii.
Efendim ARDASAN Restoran ve Şarküteri e, henüz yeni hizmete açıldı. E, ama burada gerçekten de A'dan Z'ye yöresel Balkan lezzeti ne arasanız bulunuyor. Hem taze hem de kendileri üreticiler. Yani e, buradaki ürünler kendi markaları, öyle söyleyeyim. E, peki hemen ürünlere geçmek istiyorum. Raflardaki ürünler neler?
Raflardaki ürünler eee, şöyle kahvaltılıktan başlayayım. Salçamız var, Lütenisa dedikleri Bulgaristan'da.
Hı hı.
Eee ARDASAN olarak firmamızın yaptığı yine kaşarımız var. Sosis olarak hellim peynirli, tabii daha çok tercih edilen, içinde peynir var bunun.
Yani e, hellim peyniri katmışlar içine, tamamen ızgaralı.
Tabii biraz değişik bir şey çalışma oldu, lezzet oldu.
Lezzet.
Aynen öyle.
Harika olmuş gerçekten. Tadına baktık, muhteşem. Mutlaka denemelisiniz.
Aynen öyle. Tabii ki de, tabii ki de.
Ee, onun dışında burada tabii ki kuru etimiz var.
Kuru etimiz var, antrikotumuz var, işte preslenmiş sucuğumuz var.
Olmazsa olmaz.
Bulgaristan'a özel, yöresel yine.
Hindi kuru et var.
Hindi kuru et var, dana da var. Hepsi var bizde.
Ee, ve Çerkez peyniri.
Çerkez, çeçil. Aynen, doğrudur.
Ee, yani islenmiş, tütsülenmiş.
Tabii. Zaten bütün etlerimiz, kaşarlarımız hepsi isteniyor burada tabii.
Tabii bu ürünleri gelip burada e, satın almanın yanı sıra restoran hizmetleri de olduğu için hemen o lezzetleri de sizden öğrenelim.
Yani aynen öyle. Şimdi biri geldi mesela, oradakini de beğendi. Gidip evde yapmak istemiyor, üşeniyor. Üşen... Tabii ben de üşeniyorum daha çok.
Evet.
Yani ondan da baz alarak oradan seçiyor. Ustam diyor pişirir misin? Tabii her zaman. Gelip burada rahat rahat yemeğini yiyor, çayını içiyor, gidiyor. Mutlu bir şekilde.
Izgaramız hazır.
Tabii ızgaramız hazır.
Değil mi burada?
Aynen öyle.
Her şeyi pişmeye hazırladık.
Tabii.
Burada ızgaramızda sürekli e, zaten ustamız var başında. Size pişir, pişirip hazırlayıp sunuyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Aynen öyle.
Masamızdaki ızgara tabağında neler var?
Izgara tabağımızda tavuk şişimiz var, köftemiz var, kebapçemiz var. Rumeli kebabı dedikleri, kırnaçe var. Genelde tercih ediliyor, çok seviliyor. Ondan sonra salçamız var, kendimiz yapıyoruz. Tabii siz az önce dediğiniz gibi dışarıdan da isteyen oluyor.
Evet.
Kıramıyoruz, onu da yapıyoruz.
Gerçekten çok lezzetli.
Tabii.
Kendi tamamen karışımları e, ızgaraya da çok yakışıyor gerçekten de.
Yani.
E, görmüş olduğunuz gibi efendim buradaki lezzetler tamamen doğal. Hiçbir katkı maddesi kullanmıyorlar.
Aynen.
Öyle değil mi? Yani domuz eti ve türevleri e, yağına kadar burada kullanılıyor.
Hiç, kesinlikle. Ben zaten onu her zaman diyorum. Gelip soran oluyor. Kullanıyor musunuz? Karışım var mı falan. Hadi hadi bilmem ne. Bayağı bir şakalar oluyor. Hani diyorum alın, test edin. Bulabilirsiniz öyle bir şey. Dükkanın anahtarını alın gidin. Bu kadar basit yani. Ben her zaman iddialıyım bu konuda. Kesinlikle kullanmam.
Evet, ürünlerimiz helaldir. Helal sertifikalı ve aynı zamanda e, hiçbir domuz türevi ürünler e, içermemektedir. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Aynen öyle. Tabii ki de, tabii ki de.
E, sadece menümüzde ızgara yok tabii ki, başka neler?
Çorba çeşitlerimiz var, kahvaltı çeşitlerimiz var, pizzamız var. Kendimiz yapıyoruz onu da. Yani aklına gelebilecek her şey var burada.
Evet sevgili izleyiciler, A'dan Z'ye Sultangazi Cebeci Mahallesi'nde bulunan Arda Restoran'da tüm bu ürünleri bulabilirsiniz. Her gün taze taze raflarda zaten e, gelmişken de burada e, ustamızın hazırladığı lezzetli menülerden tadabilirsiniz.
Aynen.
Efendim e, peki başka noktalarda görebilecek miyiz sizi?
Başka noktalarda çalışmalarımız yavaştan başladı. Şimdi burası daha yeni. Biraz bir toparlayalım. Artık şehirlere açılmayı planlıyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, başta size ve tabii ki güler yüzlü ekibinize başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
İnşallah başka noktalarda da bu güzel lezzetleri, Balkan lezzetlerini görmemiz mümkün olur.
İnşallah. Tabii ki. İnşallah. Bekleriz yani.
Evet sevgili izleyiciler, genç ve başarılı girişimci Nazif Kaya ile sohbetimiz burada sona eriyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.